Parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi üçüncü çoğul kişi iyelik eki almıştır? Arkadaşlar üçüncü çoğul kişi iyelik eki ları veya leri dediğimiz ektir. Bu eki almış sözcüklere kimin, neyin ya da ne sorularından birini yöneltebiliriz. Ancak bu soruları yönelttiğimiz sözcüklerin tamamındaki ları leri ekine üçüncü çokluk şahıs iyelik ekidir gibi bir genelleme yapmayız. Bunu şu örneklerle anlamaya çalışalım. Birinci örneğimiz şu olsun. Çocuğun ağlamaları. Çocuğun ağlamaları. Bu birinci örneğimiz. İkincisi şu olsun. Yazarların anlatacakları. Yazarların anlatacakları. Üçüncüsü de şu olsun. Bahar günleri. Bahar günleri. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz ikinci sözcüklerin tamamında ları leri eki var. Peki biz bunların hangisinin üçüncü çokluk şahıs iyelik eki olduğunu nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. Şuna bir soru soruyorum. Kimin ağlamaları? Çocuğun cevabını alıyorum. Burada ları eki var ama çocuk dediğimiz çokluk bildirmiyor. Ben bunun yerine bir zamir getirmek isteseydim onun zamirini getirirdim. Dolayısıyla buradaki ları eki değil, buradaki sadece ı eki üçüncü teklik şahıs iyelik ekidir. Alttakine geçiyorum. Kimin anlatacakları? Yazarların. Şimdi bunun cevabı olan yazarların sözcüğü yerine onların zamirini getirebilirim. Şimdi bu sözcük onların anlamını bildirdiği için buradaki ları leri ekinin tamamı üçüncü çokluk şahıs iyelik eki olur. Yani burada üçüncü çokluk şahıs iyelik eki var. Bahar günleri, buna da ne sorusunu soruyorum. Ne günleri? Bahar günleri. Bahar dediğimiz o'dur. Yani biz bunu belirtili isim tamlaması yapsaydık onun günleri derdik. Dolayısıyla buradaki sadece i yine ne oldu? Üçüncü teklik şahıs iyelik oldu. Yani olay şu. Ları leri ekinin üçüncü çokluk şahıs iyelik eki anlamına gelebilmesi için bunun cevabının onların anlamını verebilecek bir sözcük olması ve çokluk bildirmesi gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. İnsanların çıkar peşinde koşmadıkları. Şimdi buna bir soru soruyorum. Kimin koşmadıkları? İnsanların. Peki insanlar yerine ne diyebilirim? Onların. Yani burası çokluk bildirdiği için buradaki ları leri eki üçüncü çokluk şahıs iyelik eki oldu. Yani bizim cevabımız A seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Çıkar çatışmalarının. Şimdi burada ları eki var ama buna bir soru soruyorum. Ne çatışmalarının? Çıkar. Çıkar dediğim o'dur. Burada çokluk anlamı yok. Dolayısıyla sadece buradaki ı üçüncü teklik şahıs iyelik ekidir arkadaşlar.
Ahlak ilkelerinin ne ilkeleri? Ahlak yani o, yani onun ilkeleri. Dolayısıyla buradaki ı yine üçüncü teklik şahıs iyelik ekidir. Güç savaşlarının ne savaşları? Güç cevabını alıyorum. Güç çokluk bildirmediği için buradaki ı sadece üçüncü teklik şahıs iyelik eki. Gösteriş budalalıklarının ne budalalıkları? Gösteriş, gösteriş çokluk bildirmediği için yine buradaki ı sadece üçüncü teklik şahıs iyelik ekidir. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.